Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle bir soru cevap videosu çekmeye karar vermiştim. Bir önceki e, çektiğim videolarda yine vardı ama o zaman çok takipçim olmadığı için çok soru soran da olmamıştı. Ve şimdi yapayım dedim. Hakkımda neler merak ettiğinizi merak ettim. Ee, soruları cevaplayacağım. Yüzümü de göstereceğim. En sevdiğim Tokatubur birden fazla olabilir. E, Toca Life Queen'i çok seviyorum. Neo Toca, bir de Sunflower Toca. Bir de Toca Belinay. Yüzümü göstereceğim. E, şuraya bir fotoğrafımı koyayım. Koydum sanırım, bilmiyorum. Koyacağım zaten edit sırasında. E, G T yapalım mı? Ben sana aboneyim. Yok, ben G T yapmıyorum. Ee, sonra yaşın kaç? Ben on üç yaşındayım. Seninle de video çeker miyim? Çekerim. Karakterini koy profiline veya karakter e, bilgilerini ver. Cihazımın markası, markası Alif Tablet. Yüzümü gösterdim zaten. Koydum oraya. Ee, burcum ne? Burcum Başak. En sevdiğim meyve de... En sevdiğim meyve ne benim? Bir dakika. En sevdiğim meyve benim çilek. En çok gitmek istediğim yer, bunu hiç düşünmedim. Nereye gitmek istesem ki en çok? Bilmem. Paris herhalde. <laughs> Bilmem. Hangi edit uygulamasını kullanıyorsun? InShot kullanıyorum. CapCut kullanıyorum. Başka ne kullanıyorum? Bir de hızlandırmak için VivaCut kullanıyorum. Ee, sonra Roblox oynuyor musun? Oynuyorsan kanka olabilir miyiz? Roblox bir ara oynuyordum ama şimdi oynamıyorum. Evcil hayvanım maalesef yok. Annem kuş almıyor eve. Tüyleri dökülür diye. Zaten kedi falan da hiç evimize sokmuyor annem. O yüzden. Ee, diğer sorulara. Abonen artmayınca üzüldün mü? Üzülmedim çünkü abonem artmaya başladığında hatta çok sevinmiştim. İlla ki bir iki abone düşüyordum yine. Ama yine arttığım için çok üzülmüyordum. Videolarını hangi uygulamadan hazırlıyorsun? InShot, CapCut ve VivaCut. Kanalında hiç ondan az izlenen videom var mı? Yok. E, dizi çıkardıysan adı ve konusu ne olurdu? Dizi çıkarsaydım... Bir dizi çıkarmıştım da sonra onu kaldırdım tutsak diye. Ya genellikle ben biraz eğlenceli filmler çekmeyi seviyorum. Beni de ararsan videona sevinirim. Aldım bile. Ee, bir yüzünü gösterecek misin? Yüzümü zaten koymuştum. İki, hangi YouTuber'ları seviyorsun? Zaten buna da cevap verdim. Yine de cevap vereyim. Toca Life Queen, Ne Neo Toca, Sunflower Toca. Ee, bir de neydi adı? Toca Belinay. En sevdiğim Toca Tuber söyledim zaten az önce. Yüzümü koymuştum. Onları hiç söylemeyeyim, sizi sıkmayayım. Hiç başka kanalım oldu mu? Evet, bir kanalım olmuştu. Ee, yüzümü gösterdiğim bu kanalda zaten. Sonra da sildim o videoları tutmayınca. Toca Tuber'lığa başladım. Bu adım nereden geldi aklına? Toca Belinay'dan geldi. Ee, mesela Toca Angel falan koyuyordum. Papatya falan koyuyordum. Herkes de vardı. Ee, ben de en iyisi kendi adımı koyayım. En azından başkalarında olmaz dedim. Kendi adımı koydum. Gerçek adım Tuana değil, Tuğba. Ee, başka soru bulamamışsın. Tamam, sorduğun yeter. Burcum Başak. En sevdiğim yemek. Benim en sevdiğim yemek ne? Bir dakika. Benim en sevdiğim yemek kuru fasulye. <laughs> Çok seviyorum. Ee, sonra en sevdiğim renk, benim en sevdiğim renk lila. Yüzünü göster, yüzümü göstereyim zaten. Kaç yaşındasın sana aboneyim. Kalp atarsan sevinirim. Atmışım zaten kalp. Ben on üç yaşındayım. Bir nereliyim? Aksaraylıyım. En sevdiğim yemek kuru fasulye. En sevdiğim kanal e, Sunflower Toca falan. <laughs> Taka. Sunflower Toca, Neo Toca, Toca Life Queen, Toca Belinay. E, sonra on üç yaşındayım. En sevdiğim renk de lila arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.